Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, gecemiz mübarek olsun, gecemiz hayır olsun. <clears throat> İnanç esaslarını tek tek sıralamaya devam ediyorduk. Birinci olarak Allah'a imandan bahsetmiştik. İkinci olarak e, peygamberlere iman konusuna değinmiştik. Bugün ise insan için e, Bakara suresinde belirtilen hani müminin vasfı nedir? Mümin gayba iman edendir. Mümin gayba iman edendir diyor Allah-u Teala. Şimdi gayb ne demek kıymetli kardeşlerim? Gayb duyu organlarımızla algılayamadığımız şeyler. Yani Allah-u Teala'nın bu dünyada bize, yani bu dünyada algılama yeteneği vermediği özelliğimiz. Gayb, gayba iman etmek. Gayba iman etmenin en önemli aşamalarından birisi de kıymetli kardeşlerim nedir? Meleklere inanmak. Melekleri e, kabul etmek. Meleklerin varlığını kıymetli kardeşlerim tasdik etmek olarak ne yapabiliriz? Açıklayabiliriz. Bugün biraz melek inancı üzerine duracağız. Yani nasıl bir e, İslam'da melek ne anlama geliyor? E, itikadi esaslarımızdan melek inancı derken neyi kastediyoruz? Biraz bunun üzerinde inşallah durmaya çalışacağız. Şimdi Bakara suresinin e, ilk ayetlerinde Rabbimiz Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, La, Mim. Zelikel kitabu la raybe fih. Hüden lil muttaqin. Bu kitap ki kendisine şüphe olmayan bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'i Rabbimiz vasfediyor. Bu kitap ki kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır ve nedir? Müttakiler için, yani Allah'tan sakınanlar için bu kitapta nedir? Bir hidayet vardır buyuruyor. Ve hemen ardından diyor ki Rabbimiz Teala Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Ne demek mealen? Onlar gaybe inanırlar diyor. Yani müminleri vasıflarken, mümin kimdir? Mümin derken Müslüman kimdir? Müslüman gayba inanır. Müslümanın birinci özellikleri, yani ilk özelliklerinden birisi gayba iman etmesidir. Zaten İslam inancının çoğu nedir? Gayba imanla oluşur. Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın getirdiklerini tasdik etmek. Biz onu görmesek de Elimizle tutmasak da değil mi? Yani somut olarak mesela biz meleklerin varlığını somut olarak böyle elimizle tutamasak veya da gözümüzle onları görmesek de nedir? Hazreti Peygamber bunların varlığından bize bahsetmiş mi? Bahsetmiş. Allah meleklerin varlığından bize bahsetmiş mi? Bahsetmiş. Bize düşen bu da nedir? Bu gayba iman etmek. Allah da bizi kıymetli kardeşlerim bu şekilde vasıflıyor. Onlar gayba inanırlar. اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ gayba inanırlar ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ ve namaz kılarlar. İkinci olarak Müslümanların vasfı, müminlerin vasfı, birinci olarak gaybe inanmak, ikincisi de namazı dosdoğru kılmak kıymetli kardeşlerim. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden de Allah yolunda harcarlar diye Müslümanların kıymetli Allah-u Teala, bakın daha Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri, Bakara suresinin ilk ayetlerinde mümini gayba iman eden, namaz kılan ve kendisine rızık olarak verdiklerimizden infak eden olarak kıymetli kardeşlerim tanımlıyor. Yani mümin itikaden, inanç açısından gayba iman eder. İkinci olarak namazını kılar. Üçüncü olarak da ona rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak eder diyor. İşte bu gayba imanın e, önemli aşamalarından birisi kıymetli kardeşlerim, meleklere iman etmek. Meleklerin varlığını kabul etmek olarak ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Tabi dediğimiz gibi bizler e, meleklerin varlığını biliyoruz. Çünkü Allah bize bildirmiş, peygamber bize meleklerin varlığından haber vermiş. Birçok melek var. Birçok melek var. Allah-u Teala istese kıymetli kardeşlerim, hani e, melekler olmadan da kainatı, evreni idare edebilir mi? Tabii ki idare edebilir. Yani Allah meleklere muhtaç mı? Haşa, tabii ki sümme haşa. Allah meleklere muhtaç e, değil. Hani Allah meleklere muhtaç değil. Ama Rabbimiz Teala Hazretleri bu şekilde takdir etmiş. Yani evrenin, kainatın, dünyanın işleyiş, işleyişi için melekleri görevlendirmiş. Melekleri yaratmış ve bu dünyanın işleyişi için melekleri görevlendirmiş kıymetli kardeşlerim. Yani aslında nedir? Melekler, hani dünyevi açıdan tanımlayacak olursak Allah'ın yardımcıları. Hani Allah yardıma muhtaç değil de, Allah yardıma muhtaç değil de, yani Allah'ın emir ve emirlerini ne yapan, nasıl yapan vardı? Allah'ın emirlerini hiç itaat et, yani itaatsizlik yapmadan yerine getiren varlıklar olarak ne yapabiliriz kıymetli kardeşlerim? Tanımlayabiliriz. Bizim en çok zikrimize gelen, en çok hatırımıza gelen, hani küçüklüğümüzden beri kulağımıza dokunan e, dört büyük melekten bahsederiz. Değil mi? Hani dört büyük meleğin olduğunu biliriz. İşte Cebrail e, zaten birinci melek olarak zikredilir. Cebrail aleyhisselam e, Kur'an'da da işte Cibril e, olarak e, geçer. Nedir? E, peygamberlere Allah'ın vahyini ulaştıran melek Cebrail.
Peygamberlere Allah'ın vahyini ulaştıran meleğe Cebrail diyoruz. Sadece bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme değil, Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadar bütün peygamberler, peygamberlerle Allah arasındaki irtibatı sağlayan Cebrail aleyhisselam olmuş. Yani Cebrail e, meleği olmuş. E, Cebrail'in görevi Allah'ın mesajını doğrudan peygambere, kıymetli kardeşlerim, iletmek olarak karşımıza çıkıyor. E, tabii geçen derslerimizde de bahsetmiştik. Mesela ilk vahyin indiğinde Hazreti Peygamber biliyorsunuz, yani Umre'ye gidenler, hacca gidenler bilir. İşte Hira mağarasında Hazreti Peygamber aleyhisselam uzlete çekiliyor. E, tam böyle hani münzevi, yani orada tam bir tefekküre daldığı esnada ne oluyor? Cebrail ona gözükerek ilk vahyi getiriyordu. Hani ikra, Bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbin adıyla oku diyor Cebrail aleyhisselam. Yani Cebrail vahiy meleği ne diyordu? Hazreti Peygamber de ben okumayı bilmem diyor. Hani Hazreti Peygamber, Peygamber Efendimizin okuma yazması yokmuş. Yani Peygamber Efendimizin herhangi bir okuma yazması, öyle bir eğitim almamış. Ve ne yapıyor? Üç defa melek oku diyor, okuma bilmem deyince Cebrail aleyhisselam ne yapıyor? Peygamber Efendimiz'i biraz böyle sıkıyor. Diyor ki Rabbinin adıyla oku diyor. Rabbinin adıyla oku diyor ve orada Hazreti Peygamber okumaya başlıyor. Yani Peygamber Efendimiz o zamana kadar, ilk vahiy inene kadar okuma yazma bilmiyor. Hatta o, o aşamada yani Rabbin Allah-u Teala'nın ona bahşettiği bir bilgiyle nedir? İlk vahiy, ilk vahiy kıymetli kardeşlerim orada alıyor. Bakın Cebrail Aleyhisselam vahiy getirmekle memur olan bir melek. Hazreti Peygamber Aleyhisselam peki Cebrail nasıl gelmiş? Yani nasıl şekillerde gelmiş? Bazen insan şeklinde gelmiş. Yani insan suretine girerek e, meleğe şey vahiy getirmiş. İşte bir defasında mesela e, birçok kez sohbetimizde anlatmıştık. Cibril hadisi diye bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifte mesela e, Cebrail Aleyhisselam bembeyaz bir kıyafetle geliyor. Üstünde hiçbir kir yok ve sahabenin arasından geçerek Resulullah Efendimizin önüne oturuyor. Ona vahiy getiriyor. Sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselam biliyorsunuz Miraç olayı var. İsra ve Miraç hadisesi. İsra suresi var Kur'an-ı Kerim'de bu olaydan bahseden. İsra ne demek kıymetli kardeşim? İsra Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın e, Mekke'den, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yapmış olduğu gece yolculuğuna İsra diyoruz. Esra zaten Arapça şey demek, e, gece yolculuğu yapmak demek. Hazreti Peygamber Aleyhisselam Mescid-i Aksa'dan da Sidretül Münteha'ya, yani Allah'ın katına yükselmesine de ne diyoruz? Miraç diyoruz. Bu uruç kelimesinden gelir. Arapça yükselmek anlamına gelir.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam bu uruç esnasında, yani Miraç esnasında Cebrail'i asli suretle gördüğü anlatılır. Yani asli suretle gördüğü ve devasa kanatlara sahip olduğundan bahsedilir. Hani Cebrail'i orada ilk defa asli suretiyle nedir kıymetli kardeşlerim gördüğünden bahsedilir. Yani tam olarak meleklerin nasıl varlıkları olduğunu e, bilmiyoruz. Hani bize kapalı ama e, farklı şekillerde Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a nedir kıymetli kardeşlerim geldiğini ve ona vahiy getirdiğini biliyoruz. İkinci dört büyük melekten mesela ikincisini e, Mikail Aleyhisselam. Mikail'den bahsedebiliriz. Mikail Aleyhisselam da yeryüzüne Allah'ın nedir? İşte nimetini, rızkını e, dağıtmak için görevlendirilen bir melek olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü melek e, kıymetli kardeşlerim İsrafil Aleyhisselam'dan bahsedebiliriz. İsrail, İsrafil'den. O da nedir? Kıyamet gününde sura üfleyecek olan melek. Birinci surada tüm canlıların canı nedir? Canı alınacak. Yani birinci sura kıyametin kopuş esnasında e, İsrafil Aleyhisselam bir sura üfleyecek. Tabi bu suranın mahiyeti nedir tam olarak bilmiyoruz ama ikinci surada ne, nedir? Ölenler tekrardan dirilecek. İsrafil Aleyhisselam'ın da görevi budur. Ve dördüncü büyük melek ise Azrail Aleyhisselam. Yani nedir kıymetli kardeşlerim? Ölüm meleği olarak karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de Azrail'den bahsederken Rabbimiz Teala Hazretleri Melekül Mevt diye bahseder. Melekül Mevt yani nedir? Ölüm meleği. Ölüm meleği olarak kıymetli kardeşlerim bahseder. Azrail'in Azrail'in nedir? Allah nezdindeki görevi canlıların hiç fark etmez, fark etmeksizin canlıların canını almak olarak kıymetli kardeşim nedir? Allah-u Teala dediğim gibi bu gibi birçok bizim bilmediğimiz milyonlarca, milyarlarca sayısız, sonsuz adette belki nedir? Melek vardır. Mesela bugün yağmur yağdı. Her yağmur tanesini indiren belki bir melek var. Her yağmur tanesini indiren, indirmekle görevli olan kıymetli kardeşlerim bir melek var. Ama biz bunları ne yapmıyoruz? Bizler, bize bunlar kıymetli kardeşlerim kapalı. Mesela bizi en çok ilgilendiren hangi melek grubudur diye şöyle bakacak olursak kiramen katibin. Katip ne demek kıymetli kardeşlerim? Mesela adliyelerde bulunur. Katip yazıcı demek değil mi? Katip ketebeden gelir Arapça, yazıcı demek. Kiramen katibin yazıcı melekler. Yazıcı melekler. İnsanın bir sağında bir solunda bulunan, insanın yapıp ettiklerini sürekli olarak kaleme alan melekler. Yani biz aslında hayatımızda sürekli kamerayla izleniyor gibiyiz.
Yani sürekli yaşamımız, attığımız adımlar, ağzımızdan çıkan sözler hepsi nedir kıymetli kardeşlerim? Aslında kayıt altına alınıyor. Hepsi sanki böyle H D bir kamerayla, e, O L E D bir kamerayla nedir? Belki kayıt altına alınıyor. Hepsi net an ve an nedir? Melekler tarafından nedir kıymetli kardeşlerim? An be an kaydediliyor. Bakın insan bunun idrakinde olsa, insan yapıp ettiklerinin melekler tarafından yazıldığının ve Allah tarafından sürekli kendinin kontrol edildiğinin bilincinde olsa aslında her attığı adıma çok dikkat eder. Her söylediği söze nedir? Çok dikkat eder. Ve bunu hayatına zaten bunu yani bunu toplum olarak hayatına yansıtan bir millette suç işlenmez. İnanç açısından. Yani düşünsenize böyle bir inancınız var, böyle bir düşünceniz var. Yani o toplu, o toplumdan kötülük çok zor çıkar. Hani bu nedir? Sanki başınızda sürekli bir polis bekliyor gibi. Öyle düşünün. Kiramen katibin meleklerinden bahsediyoruz. Tabii ki bu Kur'an'da bizzat Allah'ın kıymetli kardeşlerim bildirdiği melekler. Mesela başka hangi melekler var? Münker ve Nekir. Münker ve Nekir melekleri. İşte kabirde insana ilk sorguyu yapacak olan melekler. İşte Rabbin kim? Dinin ne? Gibi böyle e, kabirde insana ilk soruyu soracak olan melekler kıymetli kardeşlerim. Münker ve Nekir olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Sonra Allah-u Teala bazı yine meleklerden bahsediyor. Mesela Hamele-i Arş melekleri yine Kur'an'da geçiyor. Arşı taşıyan melekler. Arşı taşıyan melekler. Sonra sadece zikirle iştigal eden melekler. Gece gündüz Allah'ı zikreden melekler var. Gece gündüz Allah'ı kıymetli kardeşlerim zikreden melekler var. Yani birçok melek, Allah birçok meleği ne, de, ne yapmış kıymetli kardeşlerim? Halk eylemiş, yani yaratmış. Biz görmesek de birçok melek Allah'ın işleri, Allah'a itaatle meşgul birçok kıymetli kardeşlerim melek var. Daha önceki derslerimizde de geçti mesela. Şeytan bir melek değildir. Şeytan bir melek değildir. Çünkü meleklerin en önemli özelliği nedir? Melekler Allah'a itaatsizlik yapamazlar. Öyle bir yapıları yoktur. Yani bir melek Allah'a isyan edemez. Çünkü yapısı öyle değil. Melek Allah'ın emirlerini kayıtsız şartsız yapmakla mükellef varlıklardır. Hiçbir şekilde Allah'a itaatsizlik edemez. Şeytan nedir kıymetli kardeşlerim? Şeytan cinlerden bir taifedir.
Hocam şey yanlış o zaman yani. Ee, meleklerin hocası tabiri yanlış.
Meleklerin arasında bulunan önceden hani meleklerin arasında bulunan bilge bir kişi olarak hani önceden hani çünkü neden? İradeye sahip olduğu için meleklerden üst seviyeye çıkabilir. Hani cinler de öyle. Cinler de insanlar gibi sorumlu varlıklar. Hani iradesi olan var ama meleğin bir iradesi yok. Yani mesela aynı şekilde insan da öyle. İnsan E, şeytandan da aşağı bir konuma gelebilir. Melekten de üst bir konuma biz ne yapabiliriz? E, gelebiliriz. Hani Tin suresinde Allah-u Teala buyuruyor ya, esfel-i safiliğin. Yani biz e, en aşağı tabakaya da inebiliriz. Hayvandan da daha beter bir varlık olabiliriz. Ama meleklerden de üst bir varlık olabiliriz. Şeytan da öyle. Bir zaman olmuş ki meleklerden bile üst bir varlık olmuş. Ama sonra ne yapmış? Allah'a isyan etmiş ve şu an meleklerden de aşağı bir varlık konumuna gelmiş. Yani bir zamanlar öyleyken sonradan Allah'a isyan ediyor ve nedir? Allah da onu e, meclisinden, huzuruna kıymetli kardeşlerim kovuyor. Yani melekler, meleklerin e, mahiyetinde Allah'a itaatsizlik kıymetli kardeşlerim yok. Bir iradeye sahip olan varlıklar, yani insanlar ve cinler Allah katında nedir? Yapıp ettiklerinden sorumlular, mükellefler. Bize nasıl ki Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'le geldiyse aynı şekilde melek, e, cinlere de nedir? Hazreti Peygamber Aleyhisselam nedir? Kur'an-ı Kerim okuyor ve onları Kur'an'ı e, kıymetli, kıymetli kardeşlerim tebliğ ediyor. Yani onlar da insanlar gibi aslında kıymetli kardeşlerim sorumlu. Yani meleklerde bir itaatsizlik e, olması mümkün değil. Onlar tamamen Allah-u Teala'ya itaat eden varlıklar ve e, melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Yani mahiyetleri nur vardır. Cinler ise nedir? Ateşten yaratılmış varlıklardır. Cinler ateşten, insan da nedir? Topraktan yaratılmış varlıklardır. Meleklerin mahiyeti nurdandır kıymetli kardeşlerim. Melekler, yani İslam tarihine baktığımızda da birçok noktada mesela sahabe, sahabe efendilerimize yapmış olduğu yardımlar, sonra Bedir Savaşı'nda o üç yüz kişilik Müslüman orduya yapılan o birçok sahabenin şahit olduğu o melek ordusuyla yardımlar birçok İslam tarihinden e, anlatılan kıymetli kardeşlerim var. Mesela Hazreti Hanzala örneği. Hazreti Hanzala, e, Hazreti Peygamber Aleyhisselam zamanında önde gelen bir sahabi ve e, Uhud günü Hazreti Hanzala e, gusül abdesti alması gerekiyor. Uhud Savaşı günü e, gusül abdesti alması gerekiyor ama abdest almadan bir an önce savaşa yetişeyim diye savaş alanına gitmiş. Ve o sırada şehit oluyor o şekilde. Ve Hazreti Peygamber diyor ki e, ben Hanzala'yı meleklerin yıkadığını gördüm diyor. Hani öyle bir sahabe ki, öyle bir iman etmiş bir sahabe ki hani tabiri caizse abdest almadan savaş meydanına çıkıyor. Bir an hani İslam ordusuna yetişeyim, Allah için savaşayım diye. Ve Hazreti Peygamber'in böyle bir müjdesine nail oluyor. Hani ben Hanzala'yı meleklerin yıkadığını gördüm diyor. Yani bu Ebu Hanzala için gerçekten e, Hazreti Hanzala için büyük bir müjdele. Gasilül melaike, meleklerin yıkadığı diye hatta nedir? E, tanımlanıyor. Meleklerin yıkadığı sahabi. Meleklerin yıkadığı sahabi diye kıymetli kardeşlerim tanımlanıyor. Yine E, mesela bazı sahabilerin melekler e, meleklerin sesini işittiğine dair bazı nedir? Rivayetler elimizde nedir kıymetli kardeşlerim mevcut. Aynı şekilde biraz önce bahsettiğim gibi Bedir'de meleklerin yardıma, meleklerin Müslümanlara yardıma gelmesi nedir? Bu mesela e, yine Ahmet bin Hanbel'de geçen bir rivayette bir müş, müşriğin üzerine kılıcımı kaldırmıştım ki ondan önce onun kulağını kesilip düştüğünü gördüm. Yanımdaki kişi onu meleğin vurduğunu gördüm dedi. Hani Müslümanlar çok az bir kişi, çok az bir ordu kuruyorlar ve e, kazanmaları belki nedir kıymetli kardeşlerim o durumda imkansız ve Allah onlara nedir? Melek ordusuyla yardımını göndererek e, meleklerin yardımıyla Müslümanlar kıymetli kardeşlerim galip geliyor. En ilginç olaylardan birisi belki Hazreti Osman Efendimiz'dir. Bir gün e, Hazreti Peygamber Aleyhisselam evdeyken Hazreti Ebubekir Efendimiz ve Hazreti Ömer Efendilerimiz geliyorlar. E, Resulullah Efendimiz de biraz böyle uzanıyor, uzanıyormuş. E, o sırada Hazreti Osman radıyallahu anh geliyor ve kapıyı tıklatıyor, içeri girmek istiyor. E, Hazreti Peygamber Hazreti Osman'ın geldiğini görünce hemen ayağa kalkıyor. Hemen bir derleniyor, toparlanıyor. Tabi annemizin bu dikkatini çekiyor. Hazreti Ayşe diyor ki ya Resulallah hani hani bozmasın yani galiba hani biraz rahatsız mı belki Efendimiz bilemiyorum. O da diyor ki ya e, meleklerin haya ettiği adam geldi diyor. Yani Hazreti Osman için. Hani meleklerin haya ettiği bir adam geldi diyor. Ben nasıl ayağa kalkmayayım diyor. Hani meleklerin haya ettiği adam, meleklerin utandığı adam geldi diyor. Hani o, Hazreti Osman Efendimiz o kadar iffet, o kadar haya sahibi bir şahsiyetmiş ki yani melekler ondan haya eder duruma gelmiş. Yani öyle bir sahabi e, efendimiz, yani üçüncü halifemiz Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Peygamber bile nedir? Onu bu durumdan dolayı, dolayı övüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meleklerle ilgili birkaç burada hadis zikredilmiş. Onları bir kıymetli kardeşlerim zikredelim. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların arasında oturuyordu. Yanına bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü iman nedir diye sordu. Resulullah şöyle buyurdu. Allah'a, meleklerine, kitabına, bakın melekleri kıymetli kardeşim inanç esası olarak Hazreti Peygamber zikrediyor. Ee, soran kişi yanından ayrıldıktan sonra Resulullah buyurdu ki bu gelen Cibril'dir, insanlara dinden, dinlerini öğretmek için geldi. Bu bizim çokça zikrettiğimiz bir hadis. Hani Cibril hadisi diye çok fazlaca zikretmiştik. Hazreti Peygamber burada nedir? Direkt meleklere imanı iman esası olarak kıymetli kardeşlerim zikrediyor. Yine Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Adem ise tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. Biraz önce söylediğimizin hadis hali İmam Müslim'de geçen bir rivayet. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette insanların amellerini kayıt altına alan meleklerden başka bir de Allah'ın yeryüzünde dolaşan melekleri vardır. İnsanların amellerini kayıt altına alan meleklerden başka bir de Allah'ın yeryüzünde dolaşan melekleri vardır. Bunlar Allah'ı zikreden topluluklara rastladıklarında, bunlar Allah'ı zikreden topluluklara rastladıklarında aradığınız işte burada, haydi gelin diye birbirlerine seslenirler.
Yani melekler, bazı melekler var diyor. Bazı melek toplulukları dünyayı gezerler. Evreni gezerler. Allah'ı zikreden bir topluluk gördüklerinde hemen diğer meleklere haber verirler diyor. Yani burada gelin, burada Allah'ı zikredenler var. Burada Allah'ı zikreden bir cemaat var. Burada Allah'ı zikreden bir topluluk var diye diğer meleklere haber verirler diyor. Hemen oraya gelerek dünya semasına kadar onları çepeçevre kuşatırlar. Hemen oraya gelerek dünya semasına kadar onları çepeçevre kuşatırlar. Allah o meleklere sorar. Kullarımı bıraktığınızda onlar ne yapıyorlardı? Kullarımı bıraktığınızda onlar ne yapıyorlardı? Onlar da biz onları bıraktığımızda sana hamd ediyor, seni tazim ediyor ve seni anıyorlardı diye cevap verirler. Hani biz bazen diyoruz ya, Rabbim sohbetimizi işte meleklerin çepeçevre sardığı bir meclis eylesin diye. Yani bunlar nedir? Aslında bu hadis-i şeriflere dayanıyor. Yani melekler Allah'ı zikredenleri ararlar yeryüzünde. Yok mu Allah'ı zikreden, hemen onun yanına gidelim diye nedir? Müslüman kulları Allah'ı zikredenleri ararlar. Ve onlara nedir kıymetli kardeşim? Onları muhafaza ederler. Ve onlar nedir? Allah'a, bizim haberimizi Allah'a ulaştırırlar. Bizim burada Allah'ı anmamızı kıymetli kardeşlerim Rabbimiz Teala'ya nedir? Onlar ulaştırırlar. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet var. Bu rivayetin biraz bir genişletilmiş hali. Melekler gelin aradıklarınız burada diye seslenirler ve kullarım ne diyor diye sorar diyor Allah-u Teala. Melekler Subhanallah diyerek seni uluhiyetine yakışmayan sıfatlardan tenzih ediyorlar, ediyorlar. Yani Müslümanlar seni zikrediyorlar. Allahu Ekber diye tekbir getiriyorlar. Sana hamd ediyorlar ve seni yüceliğini dile getiriyorlar, getiriyorlar derler. Konuşma şöyle devam eder. Peki onlar beni gördüler mi der Allah-u Teala. Onlar, onlar beni gördüler mi? Hayır vallahi seni görmediler. Beni görselerdi ne yaparlardı? Şayet seni görselerdi sana daha çok ibadet ederler, şanını daha fazla yüceltirler. Uluhiyetine yakışmayan sıfatlardan seni daha çok tenzih ederlerdi. Yani daha çok zikrederlerdi. Kullarım benden ne istiyorlar? Cenneti istiyorlar. Cenneti görmüşler mi? Hayır ya Rabbi, vallahi onlar cenneti görmediler. Bakın hepsi aslında nedir? Gayba imana dayanıyor. Cennet, cehennem, melek. Ya cenneti görselerdi ne yaparlardı? Şayet cenneti görselerdi onu büyük bir iştiyakla isterlerdi. Onu elde etmek için büyük gayret sarf ederlerdi. Yani görmeden senin kulların bunu yapıyorlar. Hani melekler bizi ne yapıyorlar? Belli bir mümin, mümin grubunu görüyorlar ve bunu Allah'ı zikreden bir grubu gördükten sonra Allah'a bildiriyorlar. Ve Allah da diyor ki hani onlar bunları görmeden mi yapıyorlar? Hani görmeden bunları mı yapıyorlar?
Bunlar Allah'a neden sığınıyorlar? Cehennemden sığınıyorlar. Peki cehennemi gördüler mi? Hayır, vallahi onlar cehennemi görmediler. Ya görselerdi ne yaparlardı? Şayet cehennemi görselerdi ondan daha çok kaçarlar, ondan pek fazla korkarlardı. Bunun üzerine Allah-u Teala meleklerine sizi şahit tutarak söylüyorum ki ben bu zikreden kullarımı bağışladım diyor. Sizi şahit olarak söylüyorum ki ben bu zikreden kullarımı bağışladım. Ne nedir? Bizim bu meclisimizde nedir kıymetli kardeşlerim? Bir zikir meclisidir. Yani de Allah'ın adının anıldığı, Allah ve peygamberlerin adının anıldığı bir meclistir. Allah'ın ayetlerinin anıldığı bir meclis. Allah'ın Resulü, Allah'ın peygamberin sözlerinin anıldığı bir meclistir. Ve inşallah biz de bu e, müjdeye nail olanlardanızdır. Rab, inşallah melekler şu an bizim de bu e, meclisimizi Allah-u Teala'ya bildirmişlerdir. Ve inşallah Rabbimiz Teala Hazretleri ben onları bağışladım buyurmuştur. Yine Resulullah Efendimiz'den gelen bir rivayet, Hazreti Ali Efendimiz'den gelen bir rivayet. Hasta olan Müslüman kardeşini ziyaret eden kimse onun yanında oturuncaya kadar cennet meyveleri içinde yürümüş olur. Oturduğu zaman onu rahmet kaplar. Eğer ziyareti sabahleyin olursa akşama kadar yetmiş bin melek onun için dua ve istiğfar eder. Ziyareti akşam olursa sabaha kadar yetmiş bin melek onun için dua ve istiğfar eder. Bakın yine melekler. Yani yetmiş bin melek, bu bizzat Hazreti Peygamber'in sözü. Yani kıymetli kardeşlerim. Hani bunlar e, sağlam rivayetler. Efendimizin bizzat bunlar sözü. Yani bunlar bizzat Hazreti Peygamber Aleyhisselam söylüyor. Hasta olan Müslüman kardeşini ziyaret eden kimse onun yanında oturuncaya kadar cennet meyveleri içinde yürümüş olur. Oturduğu zaman onu rahmet kaplar. Eğer ziyareti sabahleyin olursa akşama kadar yetmiş bin melek onun için dua ve istiğfar eder. Ziyareti akşam olursa sabaha kadar yetmiş bin melek onun için dua ve istiğfar eder. Yani yetmiş bin meleğin bizim için dua ve istiğfar ettiğini düşünün. Ne kadar büyük bir müjde. Yani İslam'ın aslında sosyal ilişkilere, sosyal ilişkiler, yani Müslümanlar arası ilişkilere ne kadar çok önem verdiğine bakın. Hani İslam sosyal ilişkiler, yani özellikle Müslümanlar arasındaki birliğe, Müslümanlar arasındaki tevhide, Müslümanlar arasında Müslümanların birbirlerine nasılsın, iyi misin? Mesela selam vermek bile çok önemli ya. Hani selamun aleyküm, aleyküm selam vermek bile nedir? Bir sevaptır bir Müslüman için. Neden? Çünkü Müslüman kardeşine bir selam verdin. Onun halini hatırını sordun. Yani Allah bizi normal sosyal, hani ahlaklı olmaya davet ediyor. Yani nedir? Bizim iyi geçinmemizi istiyor. İyi geçinmemiz için attığımız her adımı sevap olarak nedir? Bize karşılık olarak vereceğini söylüyor kıymetli kardeşlerim. Yine son olarak İbn Mesud'dan gelen bir rivayet okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Allah'ın yeryüzünde dolaşan ve ümmetimin gönderdikleri selamları bana ulaştıran melekleri vardır. Allah'ın yeryüzünde dolaşan ve ümmetimin gönderdikleri selamları bana ulaştıran melekleri vardır. Yani başta da söylediğimiz gibi Allah-u Teala'nın bunların hiçbirine muhtaç değil, ihtiyaçsız hepsine, ama Allah bu şekilde takdir etmiş kıymetli kardeşlerim. Bizim e, insanlar arasında her yerde aslında görevli bir melek var. Binlerce, milyonlarca, milyarlarca bilmediğimiz Allah'ın görevli birçok ne, neyi var kıymetli kardeşlerim? Melekleri var ve bunlar bizim aramızdalar. Zaten en yakın nedir? Kiramen katibin. Sürekli yazıyorlar. Yaptığımız her şeyi yazıyorlar. Sonra müminleri koruyan hafaza melekleri var. İsmi hafaza, korumak. Müminleri koruyan melekler. Müminleri çepeçevre sarıp, sarıp müminleri koruyan melekler var. Rabbim bunların idrakinde olup e, bunları idrak edip bunları hayatımıza en güzel, güzel bir şekilde yansıtıp idrak edenlerden eylesin. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.